Evet, şimdi e, ikinci konuşmacı e, yardımcı doçent doktor Gülsine Uzun, e, Muğla. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Bildiri başına söylemeden geldin ama sen söylersin artık.
O. Çevireyim mi ben bunu böyle kendime?
Tamam, sen çevir.
Biz bugün kendi kendimizi sunuyoruz galiba burada. O yüzden <laughs> oturum başkanımız olmadığı için. Ee, ben de Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden e, Çağdaş Türk Dil İşleri ve Edebiyatları bölümünden yardımcı doçent doktor Gülsine Uzun. Ee, benim bildiri başlığım Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi ve Gün Olur Asra Bedel romanlarında Nesil Çatışması. Cengiz Aytmatov, dünyaca tanınmış, eserleri yüz altmıştan fazla dile çevrilmiş, Türk dünyasının yetiştirdiği en büyük Kırgız yazarıdır. Daha dünyada birçokları tarafından Kırgız'ın kim olduğu bilinmediği dönemde Aytmatov'un adı bilinmektedir. Kendisi küçük bir halkın ve genç bir edebiyatın temsilcisi olmasına rağmen kısa zamanda Balzac, Shakespeare, Hemingway, Marquez, Kafka gibi dünya edebiyatının dev te- temsilcileri seviyesine ulaşmış, dünyanın en çok okunan yazarlarından biri olmayı başarmış bir yazardır. Fransız yazar ve şair Louis Aragon'un Cemile adlı hikayesine yazdığı ön sözde Aytmatov'un eserleri üzerine dikkatler çevrilmiştir. Büyük bir yazar aynı zamanda düşündüren taraflarıyla bir kültür ve felsefe adamıdır. Onun yazmaya başladığı yıllar Sovyet rejiminin biraz daha hafiflediği yıllardı belki ama çocukluğu zulüm yıllarının etkisiyle geçmişti. Yine de Aytmatov'un yazarlığa başladığı yıllarda din, millet, milli tarih gibi konularda doğrudan yazılamıyor, milli duyarlılıklara karşı sansür acımasızca işliyordu. Buna rağmen Aytmatov diğer birçokları gibi diğer birçokları gibi insani, evrensel değerlere yönelmiş ancak birçoklarından farklı olarak sanatının gücü ve ustalığı sayesinde Türk dünyasındaki milli duyarlılıklara yön çizmiştir. Eserlerini Rusça kaleme almış olması, olsa da hikayelerin kahramanları, mekanları, ağılları, stepleri, her şeyi Kırgız'dır ve olaylar Kırgız güneşinin altında yaşanıyor. Ayrıca Kırgız hayatını yazmakta büyük bir dikkatin sahibidir. Kırgız halk edebiyatının bütün ürünlerinden yararlanır. Bazen doğrudan, bazen de yazmak istediklerini bir takım alegori ve sembollerle satır aralarına gizler. Fakat eserlerinin ruhu fazlasıyla Kırgız'dır.
Cengiz Aytmatov eserlerinde rejime olan tepkisini, dejenere olmuş, milli ve manevi değerlerinden uzaklaştırılmış insanların durumunu daha evrensel bir boyutta anlatabilmek için tarihi ve efsanevi olaylardan da yararlanmıştır. Gün Olur Asra Bedel romanında anlatılan Nayman Ana efsanesindeki mankurt motifiyle yazar, aslında sistemin arzuladığı insan tipini efsanevi bir perspektif içerisinde eleştirmiştir. Mankurtlaşma günümüz okuyucularının çokça tanıdığı bir terimdir. Bu terim Aytmatov'un bin dokuz yüz seksende yayımlanan Gün Olur Asra Bedel romanıyla birlikte dünya literatürüne girmiştir. Aytmatov Sovyet döneminin çocuğudur. Devlet yönetimi şair ve yazarlardan Sovyet hayat tarzını övmelerini, sosyalist düşüncenin gelişimini desteklemelerini ister, isterlerken Aytmatov mankurtlaşma temasını ortaya çıkarmıştır. Peki nedir mankurt ve mankurtlaşma? Eski zamanlarda Kalmuk-Kırgız savaşlarında iki taraf birbirinden ganimet ve malla birlikte eline geçirdikleri insanları da esir alıyorlardı. Esirler genelde hayvan güderlerdi. Sabah akşam hayvan peşinde olan esir bir gün yolunu bulup kaçabilir. Birileriyle kendisi hakkında ülkesine haber gönderebilir. Hatta kızlara gönlünü kaptırabilir. Genç yaşta ele geçirilen esir beş sene belki on sene hizmet eder, bir gün baş kaldırabilirdi. Bütün bunlardan kurtulmanın tek çaresi onu mankurta dönüştürmektir. Bunun için de ilk önce esirin saçları kazınıyor, kafasına yeni kesilmiş devenin veya sığırın bir parça derisi geçiriliyor. Kırgızlar bu deriye şire derler. Bu şireyi kenarından birkaç yerinden delip deriden bağ geçiriyor, bağ geçiriyorlar ve kulak hizasından sıkıca çekip bağlıyorlar. Sonra esirin elini ayağını bağlayıp güneşin kavurucu sıcakları altında bırakıyorlar. Böylece esire edilen işkence ikiye katlanıyor. Yani taze deri güneşin sıcağında kurudukça kafasını sıkarak kemikleri sızlatıyor. İkincisi yeni çıkan saç deriyi delip geçemediğinden tekrar kıvrılıp kafaya geçiyor ve iğne sokar gibi tüm duyu sinirlerini öldürüyor. Böylelikle insanda hafıza diye bir şey kalmıyor. Bir hafta on gün sonra esir ya ölüyor veya tüm hayatını mankurt olarak yaşamaya mahkum oluyor. Ölürse azaptan kurtulacak, hayatta kalırsa ismini, soyunu, sopunu, geçmişini, her şeyini unutup sadece sahibinin dediğini yapan bir varlığa dönüşecek. İşte Cengiz Aytmatov, Kırgızistan'ın yetiştirdiği son manasçı Sayak Bey Karaleyev'den dinlediği bu efsaneyi romanda Nayman Ana, Nayman Ana efsanesi olarak işler. Nayman Ana, oğlu Colaman, Juan Juanlar tarafından kaçırılmış ve mankurtlaştırılmış bir ana. Yüreği onu oğluna götürüyor. Hafızası silinmiş oğluna anasını, babasını, soyunu, sopunu hatırlatmak için uğraşıyor. Ama maalesef Colaman, efendisinin emrini yerine getirerek kendi anasını okuyla öldürüyor.
Kadının başındaki beyaz yazma rüzgarda havalanarak uçuyor ve Dönenbay kuşuna dönüşüyor. İşte bu kuş ne zaman birisi yalnız yollara düşse, yolda ne zaman bir yolcu görse onun başı üzerinde uçuyor ve ona senin baban Dönenbay diye sesleniyor. Bu efsaneyle aslında Aytmatov özelde Kırgız halkına, genelde de bütün insanlığa özünü yitirmemesi, başkalaşmaması, ötekileşmemesi veya Aytmatov'un dünya literatürüne kazandırdığı kavram olarak mankurtlaşmaması ve sonuç olarak köleleşmemesi için bir çağrı yapıyor. Bu yöntem tarihte bir dönem kullanılmış ve güce dayalı köleleştirme, mankurtlaştırma veya ötekileştirme şeklidir. Günümüzde ise bu metot daha da gelişmiş ve değişmiştir. Aytmatov, Kazakistan'ın tanınmış şair ve felsefe adamı Muhtar Şahanov'la yaptığı bir sohbette Sovyetler Birliği zamanında uygulanan mankurtlaşma yöntemini totaliter sistem bütün topluma, onun içinde bana da, sana da, hepimizin zihnine de, düşüncemize de ideolojik bir şire geçirmişti. Bu bir rejime bağlamak, bir merkezden idare etmek gayesiyle yapıldı diyerek açıklıyor. Romanda bunun yansımalarını biz ölen Kazangap'ın oğlu Sabitcan ve Anabeyit'te nöbet tutan Kırgız subay Tansıkbayev'de ortaya çıktığını görüyoruz. Her ikisi de iyi bir eğitimden geçirilmiş ve kendilerini veya atalarını Kırgız yapan önemli özelliklerini, Kırgız gelenek ve göreneklerini, örf ve adetlerini, inancını, duasını yani milli kimliğini yitirmiştir. Romanda modernleşmenin getirdiği sorunlar üzerinde durulur. Sabitcan, babasının cenazesine zorla getirilmiştir ve babasının cenazesinin Anabeyit'e gömülmesi fikrine karşı çıkar. Herhangi bir sorun çıkmadan bir an önce törenin bitmesini ve şehre dönmeyi istemektedir. Burada değerleri yok etmeye çalışan bir sistemi alegorik imgelerle ortaya koy- koymaya çalışır Aytmatov. Sabitcan, babası Kazangap'ın dostu Yedigey'i bu hareketiyle kızdırır. Arkadaşı Kazangap'a geleneklere uygun bir cenaze töreni yapmak isteyen Yedigey, yeni neslin din ve gelenek konusunda umursamazlığına isyan eder. Dostu için yaptığı cenaze töreninde dini gereklilikleri ihmal etmek istemez. Onun naaşını atasından gördüğü gibi kıbleye doğru koyar. Kur'an okuyan Yedigey etrafındaki gençlere cenazeyi nasıl gömdüğüne dikkat etmelerini, kendi ölünce de onu böyle gömmelerini öğütler. Onun gözünde Sabitcan modern bir mankurttur. Çünkü Sabitcan devrin değiştiğini, Sovyetler Birliği'nin altmışıncı yılında duaların veya geleneklerinin yerinin olmadığını söyler. Subay Tansıkbayev de Anabeyit'e Kazangap'ı gömmek için gelen grubun başındaki Yedigey'den kendisiyle Rusça konuşmasını ister. İşte bu noktada Tansıkbayev ve Sabitcan modern mankurt olarak karşımıza çıkar.
Aytmatov bu efsaneyle rejimin, rejimin yetiştirmeyi amaçladığı insan tipinin ve rejimin uyguladığı eğitim sisteminin bir portresini çizmiştir. Mankurt motifiyle yazar, geçmişini hiçe sayan, ait olduğu milletin örf, adet, gelenek, görenek, din ve kutsal sayılan değer yargılarını tanımayan, sadece yukarıdan gelen direktifler doğrultusunda hareket edip parti çıkarlarını korumaya çalışan ve büyük lider olarak gördükleri Stalin ve Lenin'e övgüler yağdıran sistemin modern kölelerini karakterize etmiştir. Romandaki Yedigey, Kazangap, Yedigey, Kazangap değerlerine sahip çıkan eski neslin temsilcileri iken, Sabitcan ve Tansıkbayev gibi karakterler yeni neslin temsilcileri, çağın mankurtlarıdır. Bu çağın Juan Juanları Sovyet rejimi iken, esirlerin kafasına geçirilen deri ise Sovyet yatılı okullarında yarının mankurtlarını yetiştirmek için verilen eğitim sistemidir. Aytmatov'un anlatılarında dil, özellikle de ana dil, yazarın kendi ifadesiyle toplumu asimile olmaktan koruyan, yaşatıcı bir değer olmanın yanı sıra insanları ve çağları birbirine taşıyan niteliğiyle de önemli bir unsur olarak karşımıza çıkar. Beyaz Gemi adlı romanında yine bir efsaneyle, Boynuzlu Maral Ana efsanesiyle yazar bunu dikkatlere sunar. Ani bir düşman baskını ile soykırıma uğrayan Kırgızların son iki temsilcisi olan çocukları kurtaran Maral Ana, onları Isıkgöl'e getirip yerleştirdikten sonra işte yeni yurdunuz burasıdır. Artık burada yaşayacak, ekin ekecek, balık avlayacak, hayvan yetiştireceksiniz. Orada barış ve huzur içinde binlerce yıl yaşayın. Soyunuz, nesliniz çoğalsın, her tarafa yayılsın. Sizden gelenler sizin dilinizi hiç unutmasınlar. Analarının, babalarının diliyle konuşmaktan, şarkı söylemekten zevk alsınlar. İnsan gibi yaşayın. Ben her zaman sizinle, sizin çocuklarınızla, sizin torunlarınızla beraber olacağım. Gelecek zamanlarda hep sizinle olacağım der. Öyküde mitik düşünceyi temsil eden Maral Ana evrensel bir gerçeği dile getirirken, dilin zamanları, nesilleri birbirine bağlayan, oluşturucu, kurucu yönüne özellikle dikkat çeker. İnsan neslinin türemesi, çoğalması ve yayılmasına anlam kazandıran, nesiller arası bağı sağlayan dil olgusudur. Maral Ana gelenlerin yani yeni neslin, gidenleri yani eski nesli unutmamasını atalarının diliyle konuşma ilkesine bağlar. İnsan gibi yaşamayı ataların diliyle konuşma ve şarkı söylemekten zevk alma gibi iki temel etken ile açıklamak ister. Beyaz Gemi'de kaba bir hayvan gibi her şeyi öfkeyle tekmeleyip ezen Orozkul, yani yeni neslin temsilcisidir. Bu yüzden Maral Ana efsanesine inanmadığı gibi hiçbir ahlaki değere de önem vermez. Sürekli içer ve olmadık bahanelerle karısını döver. Mümin dedeyi aşağılar, kimsesiz çocuk için cehennem bir yüze dönüşür, kuşları, ağaçları yok etmek ister. En büyük arzusu şehre gitmek, orada bir aktrisle evlenmek, dairede bir iş kapmak ve yalnızca Rusçanın konuşulduğu bir eve sahip olmaktır.
Atalarının diline ve değerlerine saygılı olmayan bu kaba adam, iyi yetişmiş ilkeli bir komünist de değildir. Koruması için kendisine emanet edilen ormanın ağaçlarını keserek gizlice satar. Komünal mülkiyet anlayışını içten tahrip eder. Ramazan Korkmaz değerlerin olması gerek sesi bu öteki için tamamen duyulmaz hale gelmiş ve Orozkul'u bir anti-insan kimliğine sokmuştur der. Yaşamla yalnızca biyolojik bir düzlemde ilişki kuran anti-insan, bu hayvanca varoluş biçiminden daha yüksek bir aşamaya geçmek için bir gayret sarf etmediği gibi, ana dilini, değerlerini yadsıyarak bu süreci tamamen ortadan kaldırmış da olur. Bir konuşmasında, milletin dili ölürse o milletin kendisinin de ortadan kalktığını düşünmemiz gerekir diyen Aytmatov, şehirdeki evinde yalnızca Rusça konuşturmayı hayal eden ve ana dilini kaba, kaba, yararsız, köylü dili diye aşağılayan Orozkul tipiyle bu düşüncesini izah etmeye çalışmıştır. Mit ise Maral Ana'nın çocuklarını uluslaşma veya sürüleşme arasındaki keskin ve tehlikeli yol ayrımına geldiklerinde nasıl davranacaklarını söyler. Asanova, sosyal hafızanın, hatıranın ve vicdan kaybının kültür bunalımının ilk belirtisi olduğunu belirtir ve bu kayıpların Beyaz Gemi'de Orozkul'un davranışlarında dile getirildiğinden bahseder. Orozkul, Sovyet Kırgız köy tip, memur tipidir. Orozkul'un kendisinden çekinen kaynatasına ve zayıf karısına karşı kötü davranışları ile savunmasız tabiata karşı kötü davranış arasında benzerlik vardır. Merhametsiz bir kişi olmasına rağmen amirlerine karşı davranışları farklıdır. Onların her isteğini yerine getirir. Ama trajik tipler olan Mümin Dede'ye ve çocuğa olan tavırları kaba ve kötüdür. Çocuğun doğduğundan beri anne ve babası sıcak bir ailesi yoktur. Hikayedeki geleneğe aykırı unsurlar, tersine dönen değerleri, kültür bunalımını, düzensizliği, kaosu ve trajediyi meydana getirir. Mümin Dede kederli ve suskun, çocuk ise temizliğin ve çağdaş düşüncenin sembolü olarak karşımıza çıkar. Çocuk hikayede tabiatın, sem- tabiatın sembolü sayılan Maral Ana'ya karşı kötü davranılmasına, tersine dönen değerlere, zayıf ve savunmasız insanın küçük düşürülmesine karşı çıkar ve bu dünyadan kaçmak ister. Bu çocuğun sessiz bir protestosudur. Aytmatov bu romanda eski Kırgız mitlerine yeniden döner çünkü unutulan değerlerin yeniden ortaya çıkarılmasını sağlamaya çalışır. Sosyal hafızanın kaybı, halkın dilinin, vatanının, adetlerinin ve geleneklerinin unutulmasına yol açmaktadır. Bunlar da insan ruhunu fakirleştirmekte, böylece insanoğlu çevreye, tabiata ve insanlığa karşı acımasız olmaya başlamaktadır. Hatıralardan yoksunluk insanı ahlaksız yapar. Sosyal hafıza ve vicdan her şeyi yaparken hafızasızlık ve vicdansızlık her şeyi tahrip eder. Aytmatov'un eserlerinde sezgiden rasyonel düşünceye, basitlikten karmaşıklığa, soyuttan somuta, yüzeysellikten derinliğe, özelden genele, yerelden evrenselliğe uzanan tezatlar içerisindeki ruhun estetik tekamülüdür.
Aytmatov'un mankurt başta olmak üzere yarattığı tipler ve eserlerindeki konular genellikle çevresinde olup biten olayların, kişilerin ve durumların gözlemlenmesinden doğmuştur. Onun eserlerinde sadece tasvir değil, aynı zamanda tahlil ve eleştiri de yer alır. Sosyalist sistem içindeyken sosyalizmin, sosyalizmin eleştirisini yapa- yapabilen ve rejim sebebiyle ortaya çıkan, rejimin yarattığı yeni nesil ile değerlerine sahip çıkan eski nesil arasındaki <clears throat> çatışmayı eserlerine mitik unsurları da dahil ederek millet hafızasını saklı tutmayı başarabil-, başarabilmiş bir yazardır Aytmatov. Ruhu şad olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Gülsine Hanım'a.
Teşekkür ederim.